Eşim harika bir insandır. Gerçekten. Vay be. Sen neymişsin abi? Vallahi hakikaten Alp Bey yani. Ben neymişim de haberim yokmuş. <laughs> İyi akşamlar anacığım. Afiyet olsun. E sen aç değil misin oğlum? Nereye? Yok anacığım sağ ol. Ben manavda bir şeyler yemiştim. Kamil. Sağ ol afize ben de yemeyeceğim. Ne oluyor Kamil, Ne bu haliniz? Dükkanın borcunu biliyorsun. Tam toparlayacağız derken sokağın başına yeni bir süpermarket açıldı. İşler iyice kesatlaştı. Borcun vadesi de geliyor. Kira ödeyeceğiz bir de. Biliyorum. Ama bir türlü toparlayamıyoruz parayı işte. Maaşım alınca kirayı ben öderim ama sen sıkma canını. Bir çare bulacağız elbet. Gerekirse borç bulacağım. Sakın Kamil. Borçla borç mu kapatılır? Gözünü seveyim bak. Aslı yukarıda mı? Yok Efe ile birlikteymiş. Arayacaktı seni. Tabii ya aradı ama kafa kafa işte. Ee, nasıl oldu peki? Ne nasıl oldu? Aşk. <laughs> Efendim siz benden daha iyi bilirsiniz tabii ama yani aşk olması için öncelikle bir kadınla bir erkeğin... Ee, aslında orasını tam anlayamadık. Yani biraz karışık değil mi hayatım? Evet hayatım. Yani vallahi bir an oldu ben de anlayamadım yani o derece. Çünkü birdenbire oldu. Ya ya aynen yani ben bir fark ettim ki ben ona deliler gibi aşığım ama o bilmiyor. Ya ben de ona aşığım ama o farkında. Ay çok tatlısınız çocuklar. <gülüyor> <gülüyor> Peki nasıl evlenme teklif etti? Ay çok romantikti. Aslıcığım gerek yok şimdi bunu anlatma. <laughs> Hayatım sen yorulma ben anlatırım. Biz bir gün yine böyle yemeğe çıkacaktık Efe'yle. Ee, yine böyle kafeteryada oturacağız zannediyorum her zamanki gibi. Ama şık bir yere gideceğiz hazırlan dedi. Ben ama hiç şüphelenmiyorum ondan. Ee, mavi bir elbisem vardı. Onu giydim ama bu arada ben hiç şüphelenmiyorum. Hazırlandım bekliyorum Efe'yi. <laughs> Aslıcığım uzatmayalım istersen ne gerek var şimdi değil mi? He? Neyse ben uzatmayayım. Biz restorana gittik. Ee, tabi rezervasyonumuz olmadığı için bizi içeri almadılar. Giremedik. İşte anca böyle salaş bir balıkçıda yer bulduk. Oturduk balık ekmek yedik. Derken kemanlar çalmaya başladı. <laughs> balıkçıda mı? Aynen öyle. Ya ben de çok şaşırdım. Ama hiç ihtimal vermiyorum böyle bir şey olabileceğini. Derken böyle balonlar gökyüzüne uçmaya başladı. Tam o sırada Efe bir şey söyleyeceğim çok önemli diyor. Ben de saf saf dur bir dakika falan deyip gökyüzüne baktım. O sırada havai fişekler <laughs> de patladı. <laughs> <laughs> Sonra en sonunda benimle evlenir misin deyince anladım tabii. Meğer hepsini o ayarlamış. Ay çok romantik bir çocuksun sen Efe. Ya arkadaşlar çok romantik olduğumu söylerler. Vay be. Demek hepsini sen ayarladın ha? Evet. Aynen öyle. Hepsini ben ayarladım. Çünkü... Çünkü Aslı benim için o kadar önemli bir insan ki... ...unutamadığı bir anı olsun istedim. Gelebilir miyim? Tabi. Uyuyamadın mı? Keşke arasaydınız. Yani Betül Hanım'a. Açmaz şimdi. Nerede olduklarını biliyorsunuz ona değil mi? Biliyorum. Bir arkadaşına gittiler Gülten'e. Gülten arayıp haber verdi. Buradalar diye. Cansu da uyuyamamıştır şimdi. Kesin. Dönüp duruyordur yattığı yerde. Ne? Bir oyuncak ayısı vardı. <laughs> Daha iki aylık filandı. O zaman bile bu oyuncak ayıyı yatağına koymazsak kıyametleri koparır. Burada <laughs> unutmuş şimdi. Belki size tuhaf gelecek ama ben de hala uyuyorum. Gerçekten mi? <laughs> evet. O yüzden uyuyamadım zaten yok diye. <laughs> Siz ikiniz kesin çok iyi anlaşacaksınız. <laughs> Her şey için çok teşekkürler. Gerçekten şahane bir geceydi. Biz teşekkür ederiz. Sayenizde biz de çok güzel bir gece geçirdik. İnşallah en kısa zamanda tekrar ederiz. İnşallah. Ee, o zaman görüşmek üzere. iyi geceler. <laughs> görüşmek üzere Aslı'cığım. İyi, i̇yi geceler. Geceler. Gel. Sence tamam mı? Hala bizi görüyorlar mıdır? Bu bakayım. Yok yok, gitmişler. Oh. oh! Vallahi bir an çok korktum kuzu, yakalanacağız diye ya. Hiç sorun da çıkmadı, bence harikaydık. Tabii canım, şahaneydik. Sen şimdi söyle bakalım, ben seni anlıyor muymuşum yoksa anlamıyor muymuşum? Vallahi kuzu ne diyeyim yani, sen... ...sen beni benden daha iyi tanıyormuşsun ya. <laughs> Efe. Ha? Bırak istersen. Olur mu kuzucuğum, bu saatten sonra bırakılır mı? Ne kadar güzel hallettik her şeyi ya. Onu değil canım, elimi bırak, elimi. Ha, <laughs> pardon ya. Ee, sen eve gideceksin herhalde. Hadi gel, ben seni bırakayım. Yok, ben hemen şuradan bir taksiye binaya gidelim. Ya ben bırakırım dedim. Allah Allah, bir kere de itiraz etme ya. <laughs> Aman iyi tamam, bırak. <laughs> ee, buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim efendim. baştan Yaşamak ne güzel olur Hiç başlamamışsan Geriye ne kalırdı Yaşananları atsan Seni bir daha yaşamak isterim aslında Beni al kucağına Ya ben tam her şey bitti zannediyorum, yandık, mahvolduk, kül olduk derken tık bir arkamı döndüm, aa Aslı karşımda duruyor, saçlar böyle. Vallahi süper olmuş, bir de o kadar atıp tutuyordun kızın arkasından, bak yine paçanı Aslı kurtarmış. Öyle de zaten bunların hepsi Mine'nin yüzünden geldi başımıza. Ben nasıl düşünemedim böyle bir şey yapacağını ya? Ya kızma Mine'ye, gelecekti aslında ama Osman amcayla kapışınca... E tamam, biliyorum kızım da yani burada benim istikbalim söz konusu ya. İnsan püreye kızıp yorgan yakar mı? Yorgan da ben oluyordum neredeyse. Doğru söylüyorsun da Mine'yi biliyorsun işte. Bazen kopup gidi veriyor. yani hiçbir şey düşünmüyor. Osman amcayla takışınca dün gece eve de gelmedi. Ne? Kızım bu şimdi mi söylenir? Nerede kalmış, ne yapmış, ne etmiş? E kavga etmişler diyorum ya, vurmuş kapıyı çıkmış. Babasında kalmış. Hadi ya. Evet, teşekkür ederim. Neyse ben de artık gideyim. Ee, Mineciğim, biraz daha bekler misin? Niye, bir şey mi oldu? Efendim. Evet Sabri'ciğim. Bize bir konuda bilgi gerekiyor. Yani kızımla bana. Ee, onu nüfusuma geçirmek istiyorum. Ee, sanırım bir mahkeme falan olacak değil mi? Tamam. Şimdi seni konferansa alıyorum. Çünkü e, Mine'nin de duymasını istiyorum. Şu hale bak. Sen çek git. Kimseye de haber verme. Ondan sonra da kabahat bende oluyor. Osman bir sus artık. Dün geceden beri vır vır vır. Ne bu haliniz? Cenaze mi çıktı evden? Alt tarafı bir gece babasında kaldı kızcağız. Bunda büyütülecek ne var? Ne? Ne varmış? Hah. Hadi Ayşe Sultan. Asma yüzünü artık. Ha? Yeter. Ya dönmezse abi. Ya bir daha gelmezse. Ne ben? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.